Evet. Quiz'e hoş geldiniz. Hemen başlıyoruz. United States, Japan, United Kingdom, Kanada, South Korea, Brazil, Argentina, Netherlands, France, Norway, Germany, Luxembourg, ee, Ukraine, Iceland, Tanzania, China. Yanlış yapmışlar bayrağını. New Zealand, Hungary.
Bravo.
Evet. Test.
Ee, kanguru ülkesi hangisidir diyor.
Avustralya.
Ee, hangisi dünyanın en küçük ülkesi?
Vatican City.
Smallest. Ee, hangisinde kare şeklinde m- k- e, şeyler var diyor. Karpuz. Ee, hangisinde dünyanın en yüksek dağı?
Mount Everest.
Ee, hangisinin Cehennem adlı bir şey.
Jamaica. Jamaica.
Aa, Allah Allah, ilginç. Bravo. Hangisinin okyanusa kıyısı yok diyor. What is the only sea without?
Sargasso Sea.
Ee, hangisinde Batman adlı bir şehir var?
<laughs> Türkiye.
Amerika değil mi ya? <laughs> Batman. Hangisinde e, şey var? Yel değirmenleri.
Netherlands.
Wow, bravo.
Evet. Ne nerede?
Amerika. Hangisi Amerika'da? Hangisi Fransa'da?
Hangisi İtalya'da?
Hangisi İtalya'da?
Hangisi Norveç'te?
Hangisi Norveç'te? Fiyortlar. Hangisi Mısır'da?
Hangisi Mısır'da? Son soru.
Hangisi Danimarka'da?
Woohoo! Biz bir coğrafya kralıyız.
Bravo.
Evet. Doğru yanlış challenge.
Amazon Nehri dünyanın en uzun nehridir diyor.
Yanlış.
Ee, Çin Seddi uzaydan görülebilmektedir diyor.
Yanlış.
Ee, Canberra başkentidir.
Doğru.
Sen benden çabuk okudun. Frank Fransa'nın para birimidir.
Hmm, yanlış.
Yanlış. Euro çünkü. Ee, dünyanın en büyük ülkesi, ikinci ülkesi Kanada diyordu.
Doğru.
Ee, Dakota diyor.
Yanlış.
yüzde onu dünyanın nehirlerden oluşmaktadır diyor.
Yanlış.
Ee, bu şeyin yap, filtreyi yapanı takip ediyorsunuz diyor. Evet, güzel.
Huhu, çok iyiydi. Evet. Hangi ülkedenim?
Mars mı?
<laughs> Mars'ta mı varmış? Bence Afrika'dan bir ülke çıkacak Mert Fırat. Oo, İtalya.
İtalya. Jack git lan.
E, ama kaydedemedik bunu.